Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içerimizde ise bir gameplay'imiz olacak. Biliyorum arkadaşlar, benden sürekli işte abi işte gameplay gelsin, işte şöyle oynayış tarzını görelim gibisinden birçok yorum aldım. Ve bugün sizlerle beraber bir dereceli maç atacağız. İsterseniz direkt şu dereceli maçımızı başlatalım. Evet, maçımız başladı. Bakalım liderlik tablosunda kim birinci? Tabii ki ben. Ve bir puanla birinciliği kapmışım. Güzel. Hemen şöyle bir havamızı atalım. Birinciyiz neticede. Bakalım kimler yanımıza gelecek. 1, 2, 3 kişi geldi yanımıza. İyi, güzel. Demek ki hayranlarımız varmış. Evet, hemen şöyle bir maçımız başladı. Bermuda. Evet, hemen şöyle haritadan bakalım. Benim ganimet kutumu nereye atmış? Oo, güzel, yakın bir yere atmış. Hemen gidelim oraya. Zaten bu ganimet kutularını oldukça severim ya. İçerisinde direkt 600 para, bir silah, işte bir de fırlatma veriyor. Gerçekten tekli oyun oynayanlar için oldukça iyi bir şey. Evet, hemen şu evlere de bir bakalım. Belki içerisinde işime yarayan bir şeyler çıkar. Oo, susturucu en sevdiğimden. Hemen şu karşı eve de girelim bir. Ardından da şu ileride sandık var. O sandığı da açalım, içinde ne varsa onları da toplarız zaten. Avuk veriyor, güzel. Susturucu avuk da mı güzel. Susturucumuzu bulduk. Bir silah da bulduk. İyi kötü o silah severim. O AK var en sevdiğimden. Tamam, şimdi şu kutuya gidelim bir. O kutudan da güzel bir şeyler çıkarsa gerçekten güzel olur. Evet. Daha birinci seviye hali. Şimdi arkadaşlar önce loot'unu güzelce toplayacaksın. Ondan sonra gideceksin. Kafa rahatıyla savaşacaksın. Hemen şuradaki süper kiti de alalım. Tamam, şimdi iki tane süper kitimiz var. 4 soluğumuz var. Şurada tamir kiti var. Tamir kitini de alayım. Tamam, şimdi şuradaki arabaya binip şu ileri tarafta bir ganimet kutusu daha var. Onu da alalım. Evet, hemen şunu da açalım. İnşallah içerisinden M60 çıkar. Çünkü M60'ı seviyorum ya. M60 benim en sevdiğim silah. M4A1 güzel. M60 var. 300 paraya direkt al. Kaçırılmaz M60. Tamam, şimdi ileride bir sandık daha var. O sandığı da açalım. Ardından bir 100 para bulup bir tane leş sesi alıp ondan sonra düşman avına kafa rahatıyla başlarız. Bakalım buradan ne verecek? Buradan bir çip vermeli değil mi? Susturucu verdi yine. MP5 bir seviye susturucumuz da var, 10 numara. Şimdi bir de fiş bulursak bizden iyisi yok hacı.
Evet. Tamir kiti al. Parafal gerek yok. M60'ım var. Bu arada parafal da yine benim en sevdiğim silahlardan bir tanesidir. Yani koskoca ev içerisinde bir para bile çıkmadı. İnşallah şu yukarı tarafta çıkar. Sadece 100 paraya ihtiyacım var yani. Öyle fazla bir şeye ihtiyacım yok. Zaten ondan sonra rakibimi avladıktan sonra ondan gelen lootla beraber yine kendime güzel bir şeyler yaparım yani. Silahımı üst seviye falan yükseltirim. M60'ımı. Arkadaşlar bu arada M60 üst seviyede gerçekten muazzam bir şey diyor. Bu ne lan, her yerde susturucu çıkıyor. Hayır yani M60'a da susturucu girmiyor. Şimdi 400 paramız var. Şuradaki parayı da alalım bir. Hemen direkt bir leş hissesi alalım kendimize. Oo güzel, içeri 3 seviye yelek varmış. Tam da bana lazım olacak şey. Güzel, burada 100 para çıktı. Tamam, oradaki 3 seviye yeleği de alalım. Bak burada hemen. Direkt buradan bir leş hissemizi alıp rakibimizi avlamaya başlayalım en iyisi. Ne tarafta? Yukarı tarafta. Tamam ya, alırız. Neticede M60'ımızla MP5'imiz de var. Oo bak burada bir yerde. Ya en sevmediğim olay bu, biliyor musunuz? Bak adam yakınımda ama nerede olduğunu göremiyorum. Ha, evin içerisinde gördüm onu. Hop. Kafayı yedi bak. Cing diye ses geldi, o kafayı yedi. Dur şimdi şu çitin arkasına döneyim. Yüksek ihtimal orada şu an kendine kit sarıyordur. Çünkü kafasına bir tane geçirdim. Ondan eminim. Bak oraya gardiyan açmış. Gel buraya. Alırım kafadan. Tamam, ilk killimizi çok rahat şekilde aldık. O kadar uğraştırmadı bizi ama bundan sonrakiler kesinlikle uğraştıracaktır. M60'ımızı da 2 seviye yaptığımıza göre aşağıdan şimdi bir 4x 3 tane çip alacağız. Hem M60'ımızı hem de MP5'imizi 3 seviyeye çıkarıp bir 4x alacağız. Bir de düşman bulma alırsak lootumuz 10 numara. Tamam, şimdi mağaza burada. Hemen 3 tane yükseltme çipi al. Bir gardiyan al. 4x. Bir de düşman bulma alırsak tamam. Rakibimiz ön tarafımızda yine. Güzel. Lootumuz şu an 10 numara. 2 seviye kask, 3 seviye yelek gayet iyi. Lan adam karşıda. Lan yeni gördüm adamı, şerefsizim, yeni gördüm ya. Dur alacağım onu, dur. O benden kaçamaz. Sadece bir açık vermesi yeter. Bir açık ver, kafadan alayım. Kafadan mı? Lan iki kurşun kafaya gidiyor. Son kurşun gövdeye gidiyor var ya, beni bitiriyor ya. Neyse ben olsun da alalım bir.
Zaten öyle fazla bir şeye ihtiyacımız yoktur. Bakalım neler var içerisinde. Para var, soluk cihazı. Tamam ya, loot da fena değil. Taş arkasından sıkma lan. Bir de Skyler attı bak. İyi ki geriye çekilmişim. Al bunu. Bunu da al. Niye ölmedi lan o? Bayağı az canı kaldı onun. O kaçıyor. Tamam. Güzel. Şimdi onu da lootumuzu alalım. Oradan geri yolumuza bakalım. Zaten alan içerisinde yakınız. Şu an için 3 kilimiz var. Ve 11 kişi de daha hayatta. Yani eminim bu maçı bir 8-9 kill'de bitirebilirim ben. Bir de birincilik alırsak tadından yenilmez. İleride drop var. Yükseltilebilir drop, kesin o birisi açıyordur. Açtı. O adamı avlamam lazım. O her kimse onu alırım. O benim. O gün ışığını alacağım ben. Bu arada arkadaşlar bak, gerçekten gün ışığı da çok işe yarıyor bazen ya. Yani bir buz açmadan buz açtıktan sonra adam seni düşürüyor ya. O esnada gerçekten işe yarıyor. Kımıldama. Temiz bak, bu kafadan geldi. Bu adam kafadan geldi. Güzel. Evet, hemen şöyle bir etrafına bir göz kolaçan edelim. Kimse yok. Tamam ya, ama yüksek ihtimal bir kişi daha vardır. Çünkü o adam orada birini bekliyordu. O taş arkasında boşuna beklemiyor yani. Orada piknik yapacak hali yoktur. Şuradaki sarı şey ne? 500 para. Ulan böyle bir yere 500 para mı bırakılır lan? Rakip var mı? Yok. Tamam ya, şimdi alan rahat rahat gidebiliriz. Şu önümüze bir buz açalım her ihtimale karşı. 4 seviyeyle ki onu da al. Oğlum bak yapma. Neredesin? Bir seni göreyim, bana bir açık ver. Kurtulamadım. Elimde M60 varsa bir de yere çömelmişsem eğer kesinlikle beni durduramazsın. Bu arada like için de teşekkür ederim. Evet, şimdi başka nereye düşman? Çünkü burada bir çatışma görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam eğer. Burada birileri çatışıyordu. Of. Tamam. Tamam dur, sakin sakin sakin. Şu gardiyanı patlatayım önce bir. Kötü oldu. Hadi. Kill gelmedi. Lan bir kişi daha var. Aga ben buradan bir tüymem lazım. Direkt tüymem lazım buradan. Hem alan dışındayım hem de yanımda iki tane rakip var. Kesin ben avlarlar orada. Hemen şuraya ben alanda bir yerimi alayım. Bak burası 10 numara yer. O bak karşıda bir rakip mi var? Vallahi var. Gel buraya. Güzel. Bir kişi daha. 8. kill geliyor mu? Ne oldu? O kill geldi mi bana?
Bir bok anlamadım lan orada ben. Geldi galiba ya. 7 kilim var. Son 2 kişi var. 9 kile bitiririz bu maçı artık. Ya zaten maç oyunun başına diyordum zaten. Ya 8'e 9 kile bitirim diyordum. Ve diğer kilim de orada. Patlat gardiyanı. Arkadaşlar gerçekten bak bu M60 bildiğin Skyler ya. Mermin bolsa bununla istediğin kadar gardiyan patlat. 2 saniyede gardiyanı parçalıyor. Ha bu arada bunu da ben almışım. Kutusundan tanıdım. Evet diğer arkadaşı şurada hemen. Gardiyanı patlatalım bir. Hop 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 hop. Ya, yapma ya, ben direkt buz açmam gerekiyordu ya. Neyse sağlık olsun. Kahraman 3 yıldızız, artı kaç almışız? Artı 31. Fena değil. İdare eder. Bak o sondaki adamı kesinlikle ama kesinlikle alırdım ama alamadım. Yani o buzunu kırdıktan sonra, ateş ettikten sonra direkt geri kendimi gardiyanla korumam gerekiyordu. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.